Alış faturası, fatura modülü, alış faturası, Enter. Mal gelen firmanın isminin birkaç harfini yazarız. Enter'la basar, ok tuşuyla üzerine geliriz veya mouse'la üzerine tıklarız. Serisini yazarız, numarasını yazarız, tarihini yazarız. Bu faturayla ilgili açıklama varsa onu yazarız. Eğer kapalıysa parasını ödediysek burayı işaretleriz. İade ise burayı işaretleriz. Yoksa Enter'la geçeriz mal listesine. Örneğin klavye gelsin. Elimizde 20 tane varmış gördüğümüz gibi. 10 liradan gelsin. Yine 8 liradan 10 tane 8 liradan gelsin. Burada bir de mouse yazalım. Evet. Mouse. Evet. Bundan da 10 tane gelsin. 15 liradan gelsin. Bir de hard disk yazalım. Örneğin bundan da 5 tane gelsin. 125 liradan. Enter. Var, mal satışımız artık yoksa Escape ile çıkarız. İstersek bunların mouse'la üzerine gelip isim miktarlarını, fiyatlarını değiştirebiliriz. Veya silebiliriz bunu Ctrl Delete tuşuyla veya buradaki burayı mouse'la tıklayarak silebiliriz. İşimiz bittikten sonra kontrol ettikten sonra F2'ye basarız. Alış faturasını işlemiş oluruz. Escape diyoruz.